Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Başkanı Bendevi Palandöken yaptığı açıklamada, sigara ve alkolde yapılacak Ö T V artışları kaçakçılığı biraz daha artıracak. Dolayısıyla devletimizin gelirlerini daha da azaltacak. Bu Ö T V artışlarının fiyatlara yansıtılmaması gerekiyor. Çünkü fiyatlar zaten çok yüksek. Bu da kaçakçılığın ciddi boyutlara ulaşmasına neden oluyor. Neredeyse tütün, tütün mamulleri ve sigaraların yüzde yirmisi, alkolün ise elli milyon litrenin on milyon litresi kaçak olarak tüketiliyor ifadesini kullandı. Kaçak üretim ve evde yapılan alkol yüzünden çok sayıda insanın sakat kaldığını ve hayatını yitirdiğini hatırlatan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken şöyle devam etti. Kaçak üretimin mali bilançosuna baktığımızda sigarada yaklaşık yüz milyar T L kayıp yaşanıyor. Alkoldeki kaybı ise tahmin etmek zor değil. Kaçak üretim ve evde yapılan alkol nedeniyle her gün onlarca insan hayatını kaybediyor ya da sakat kalıyor. Alkole ulaşılmasının zorlaştırılması gerekirken serbest satış yapan sitelerden bidonlarla alkol alınıp evde tarifelere göre üretilmesi bu kaçak üretimi daha da artırıyor. Eğer Ö T V zamları fiyatları artırmasının yanı sıra kaçakçılığa olan yönelimi iyice tetikleyecek. iki bin yirmi dört yılında sigara altı kez, alkollü içeceklere ise iki kez zam geldi ve fiyatlar astronomik düzeyde yükseldi. İnsanlar bu rakamlara ulaşabilmek için alternatif yollar aramaya başladı. Kimisi tütün alıp sigara haline getiriyor, kimisi de alkolü evde kendi imkanlarıyla yapmaya çalışıyor. Ancak dozajların doğru ayarlanmaması nedeniyle birçok kişi hayatını kaybediyor. Ö T V zamlarının fiyatlara yansıtılmaması, kaçakçılığın önlenmesi ve halkın bilinçlenmesi için adımlar atılması gerektiğini vurgulayan Palandöken şunları kaydetti. Maliye Bakanlığımız bu konuda hassas davranıp Ö T V artışlarının fiyatlara yansıtılmaması için önlemler alması gerekiyor. Enflasyonu yükselten ana kalemlerden biri olan sigara ve alkol fiyatlarındaki artış her seferinde kaçakçılığı daha da artırıyor ifadelerini kullandı.